İşte tam burada müşteri psikolojisi devreye giriyor. Nasıl davranacağınızı iyi bileceksiniz. Müşterinin durumunu, ne kadar para harcamak istediğini hissetmeniz gerek. Zorlamayacaksınız ama yönlendireceksiniz.
İyi çalışmalar. Kusura bakmayın, böyle habersiz pat diye geldim ama.
Rica ederiz Ömer Bey, şeref verdiniz.
Bu birime çok önem veriyoruz. Nasıl gidiyor bir bakmak istedim. Belki soracağınız şeyler vardır.
Olmaz mı efendim? Bu birimin kurucusu sizsiniz. Eğitimi şart koşan da sizsiniz. Buyurun lütfen. Yerimi seve seve size bırakıyorum.
Öncelikle hepinize kolay gelsin. Önemli bir konuda eğitim alıyorsunuz.
Bu ders zevkli geçecek.
Hepiniz biliyorsunuz. Satış noktası üretimin vitrinidir.
Vallahi çok iyi oldu erken gelmem. Benim için de bir değişiklik oldu. Yemekler de pek güzele benziyor.
Aa Murat, bu arada ben biraz erken çıkacağım. Annemle çiftliğe gidiyoruz.
Sahi atın durumu nasıl? Düzeldi mi?
Bilmiyorum. Doğrusu meraktayım. Hasan veteriner çağırmış ama sanki benden bir şeyler saklıyorlar.
Meraklanma, Rüzgar sağlıklı bir attır. Arada olur böyle şeyler. Tamam, sen yine git gözünle gör de.
Aa, doğrusu bu güveç nefis olmuş. Vallahi bravo.
Güzel değil mi?
Fabrika yemeği demeye bin şahit.
Yemek işine Erol Bey çok önem veriyor Handan Hanım. O yüzden çok araştırdık. Sanırım en iyi yerlerden birini de bulduk.
Tabii, yemek önemli. Bu insanlar sabahın sekizinden beri çalışıyorlar. Önlerine kötü bir yemek koyarsan isyan çıkar.
Sizin de burada olmanız ayrıca onları memnun ediyor bence.
Tabii bu da önemli. Yani patron da onlarla aynı şeyi yiyor. Bir anlamda eşitiz.
İstersen akşam neler yediğinden söz etme baba.
<laughs> O kadar olacak artık. Ben de bugünlere gelinceye kadar deliler gibi çalıştım.
Sahi çocuklar, Ömer nerede bugün?
Satış elemanı eğitim kursunda. Nasıl gidiyor bir bakmak istedi.
Aa, neden ki?
Bilmem. Öyle istedi, bilmiyorum.
Yani bu saatte Ömer o sıkıcı kursta öyle mi?
Öyle vallahi.
Hayır.
İyi iyi, baksın tabii. Her şey kontrolünüzde olmalı. Aferin. Benim burada yemek yememle aynı şey onun orada bulunması.
Şimdi bu konuştuklarımızı canlandıralım bakalım. Yani küçük bir oyun oynayalım. Ben müşteri olayım. İçinizden biri de satış elemanı. Anlattıklarımı da bu oyunda uygulayalım. Tamam mı?
Siz. Sizi alabilir miyim?
Hadi iyisin.
Şimdi ben müşteriyim. Arkadaşınız da... İsminiz?
Elif.
Elif de satış temsilcisi. Başlıyoruz. Bu takımın kumaşı nedir?
Flanel.
Başka rengi var mı?
Evet.
Görebilir miyim?
O modelin e, başka rengi yok efendim.
Nasıl olur? Satış temsilciniz var diyor. İçine bir de gömlek bakmak istiyorum. Ne önerirsiniz? Kışlık bir takıma, yazlık bir gömlek. Yeni bir moda mı yaratıyorsunuz? Demek ki sattığımız malı iyi bileceğiz. Kumaşını, renk çeşitlerini, mevsimini. Oturabilirsiniz. Teşekkür ederim. Ama daha dikkatli olmanız lazım.